Kanalımızda şu günlerde dizi analizlerinden çok final haberleri vermeye başladık. Diziler için kötü bir dönemdeyiz ve çoğu dizi düşük reyting sebebiyle erken final yapmak zorunda kalıyor. Öğretmen dizisi geçtiğimiz sezonunda Kuruluş Osman'ın rakibiyken bile 6-7 reyting bandında alırken şu an pazar gününe rakipleri gayet hafifken 3 reyting bandına bile zor ulaştı. Bu da dizinin sonunu getirdi. Tabi dizideki konu kısırlığı zaten ayrı bir tartışma konusu. Çünkü kaç bölüm okulda kaldılar, çıkamadılar bir türlü. Zaten o gizem diziyi sürdürüyordu ama galiba bir süre sonra Türk izleyicisini sıkmaya başladı. Çünkü izleyici farklı mekanlar, farklı diyaloglar, farklı konuşmalar görmek istiyor ve sanırsam ki bu da dizinin sonunu getirdi ve Öğretmen dizisi çok başarılı ve iddialı olan bir yapımdı. Ancak reytinglere o da yenik düştü. İlker Kaleli, Ceren Moray, Afra Saraçoğlu, Serhat Kılıç, Serkan Keskin ve Şerif Erol'un başrollerinde oynadığı Öğretmen dizisi son bölümlerdeki düşük reytingler sebebiyle final kararı aldı. 9. bölüme final olacak ve dizi 9. bölümde ekranlara veda edecek. Oyuncu kadrosu zaten az önce de bahsettim. Çok güçlü ve çok profesyonel bir kadroya sahipti ama konu yetersizliğinden dolayı izleyici diziyi bıraktı. Ve şimdi dizinin final yapmasının ardındaki diğer sebepleri de konuşalım. Bildiğiniz gibi Sen Çal Kapımı yaz dizisi olarak çarşamba günü Fox'ta başlamıştı ve Öğretmen de bu sebepten ötürü pazar gününe kaydırıldı. Tabi diğer bir sebep ise Medyapım'ın diğer dizisi Sadakatsiz'in çarşamba akşamı yayınlanıyor olmasıydı. Hatta iddialar gelmişti ve Sadakatsiz ile anlaşıldı, Öğretmen çarşamba gününe geçecek diye. Ama öyle bir iddianın şu anlık söz konusu olmadığını zaten düşünmüştük. Çünkü Sen Çal Kapımı reytingleri öğretmenden yüksek ve o devam edecektir. Zaten Savaşçı'nın da gelmesi bekleniyor pazar gününe ve Öğretmen artık gidecek. Fox'un çok fazla dizi fazlalığı var. Onlardan kurtulması gerek çünkü yeni diziler ekleyecek kanala. Ama hala boş gün arıyor kanal. Yani Baraj ve Zümrüdü Anka'da gidici olan dizilerden birkaçı olabilir. Çünkü yeni diziler gelecek ve Fox'un boş günü yok. O yüzden de birkaç diziye daha final yaptıracak Fox. Benim görüşlerim ve bilgiler bu şekilde. Sizler de dizi final hakkındaki yorumlarınızı, görüşlerinizi mutlaka yazın. Başka bir videoda görüşürüz. Hoşça kalın.